Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Artık sonbahar geldi. Havalar akşam soğumaya başladı. Cidden bayağı soğuk oluyor. Biz de sobayı kurduk. Ve sobada bugün ilk yemeğimizi yapacağız. Ahırdan çıkacağız işte. Ahırda suladık şeyleri, buzağları.
Daha işimizi yaptıktan sonra
Birkaç bir iş kaldı. Sonra Yasin'le beraber sobada köy tavuğu yapacağız inşallah. Bu arada durun bir an Kadife.
eşeğimizi
Eşeğimizin ismini de Kadife koymaya karar verdik. Güzel bir isim, hem de kızım Kadife gibi yumuşacık. <laughs> O kadar genç değil benim kızım. Kara kaçan falan koyma.
Rüzgar
Rüzgar müzgar da işte olgun.
yaşına göre şey seçemedik.
<laughs> Kadife tam bizim kızımıza göre.
<laughs> İlginiz için çok teşekkürler bu arada hepiniz için.
Aynen, yorum yapanlar, bize fikir verenlere teşekkürler. İnekleri suladık. Şura yavrularda. Bunları da suladıktan sonra bizim bir an önce işimizin başınıza gitmemiz lazım.
Ne var burada? Hoppa.
Fındık sulanmış.
Yine sulandı.
Akşama ikindin oldu mu?
Oldu.
İkindin oldu. Bir an önce yemeğimizi hazırlamaya başlayalım biz. Babam sulasın da hadi biz gidelim o zaman.
Babam Gidin.
Yemeği koymaya başlayacağız biz.
Evet arkadaşlar, sıra geldi tavuğumuzu parçalamaya. Bu rahmetli kızımız sarı kız.
Bu bizim tavuğumuz. Köy tavuğu. Bazılar yorumlarda köy tavuğu yiyin falan diyorlar. Yemek bugüne nasip oldu. Bu 7 kişilerdi bunlar ilk aldığımızda. Maalesef hepsi öldü teker teker.
Yemeği de koyalım ya.
En son bu kızım kaldı. Bu kız da hayata küstü. Yumurtlamaz oldu falan. Biz yine bir şey yapmıyorduk, ellemiyorduk.
Evet.
Ama en sonunda bir felç gibi bir şey oldu. Yürüyemez oldu. Biz de kestik. Kendi tavuğumuz.
Biz neyse yine kıyamazdık tavuğumuza ama öyle ayağı mı kırılmış.
Oldu.
Ama işte
Felç gibi oldu, yürüyemez oldu mu kırıldı.
felç gibi olduğu için kesilmiş. Neyse biz ona falan kıyamazdık. <laughs> Vallahi biz baksana abi, eti kırmızı ya lan.
Vallahi sanki beyaz et değil de kırmızı et ha, görüyorsunuz köy tavuğu.
Vallahi bizim aldığımız ne bildi?
Bizim aldıklarımız şişme tavuk. <laughs>
<laughs> Resmen et gibi bak arkadaşlar şunu. Köy tavuğu başkaymış, bakalım göreceğiz. <laughs> O kadar köyde oturduk ayrı pek yemedik.
Oğlum şu MasterChef'te iyice izleseydin. Şunun kolayı var tabii.
Oralardan bir sokuyorlardı cart cart, sonra
Onların bıçağı tabii kaliteli bıçak.
bizimki o kadar şey keskin değil bıçağımız.
Evet, butlarını ayırdık. Kanatlarını ayıralım.
O boşluklarından sokuyor ama donuk olduğu için abi seninki.
Bir de çok dondu. İşte bir de buz gibi. Yani geç sabah çıkardık. O halde erimemiş.
Soğuk olmasaydı bunun bir parçayı verirdi.
Tabii canım.
Ama baksana o boşlukları belli olmuyordu. Onu önce boşluğundan tutuyordu onlar. Çat çat sokuyordu, bıçağı bitiyordu. Allah şimdi yenini de parçaladı.
Hı. Tamam gayrı hızlandır.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda tavuğumuzu parçaladık ve diğer aşamaya geçtik.
Biraz da kendimizi parçaladık.
Abim elini de parçaladı.
<laughs> Bir Yasin kesti, bir ben kestim.
<laughs>
Şurayı Yasin kesti, şurayı ben kestim de.
Yanlışlıkla bıçak <laughs> eline çarptı, kesiverdi bir anda.
Yani acemi kasaplık yapar.
<laughs>
İzleyelim şöyle.
Bu sefer arkadaşlar hepsi kendimizin.
Evet.
Tavuk kendi tavuğumuz, biberimiz, patates, domates hepsi bizim.
Güzel olacak. Güzel olmasını umut ediyoruz. <laughs>
<laughs>
Bir ara bir yapmıştık. O pek güzel olmamıştı önce de.
Ama kendi tavuğumuz değildi tabii ki bu inşallah. Kendi yani köy tavuğu olmasıyla daha güzel olur inşallah. Patateslerimizi de koyuyoruz.
Sizlere biraz şöyle köyü bir göstereyim.
Gün batımı.
Gün batımı, köyde gün batıyor, güneş batıyor.
Köyde gün batımı.
Sonbaharla birlikte yapraklar döküldü, kirazımız falan az kalmış.
Cevizimiz de oldu. Dökülüyor. Onu da toplayalım.
Cevizimiz de oldu.
Toplarken video çekelim mi?
İster misiniz arkadaşlar cevizimizi burada köyde silkmek diyoruz biz. Böyle sopayla biri ağaca çıkıyor, pat pat dallara vuruyor. Biz de aşağıdan topluyoruz.
Baharatları getirmeyi unuttum.
İsterseniz çekebiliriz.
Baharatları getirmeyi unuttum.
Getiririz ya.
<laughs> Şimdi.
<laughs>
Dur tamam. Dur değil. Dur. Bakın bunlar da orijinal <laughs> tavuk ya arkadaşlar. Tavuğumuz şişmandı. Bayağı ağırdı yani. Çok iyi bir et çıkacak diye hayal ediyorduk ama son zamanlarda yaşadığı kızım üzmüş. Biraz zayıflamış, erimiş.
Arkadaşlar ölmüştü arkadaşlar. Hastalıktan arkadaşlar öldü. O yüzden üzüldü.
Tek kaldıydı. Şu yağlardan da atalım.
Hayvanlar da çok etkiliyor beni.
<laughs>
Ve kendi yağları bu kızımızın.
Güzel olacak. Bulyon gibi görev görecek. Biraz daha koyalım buna. Dengesiz olmaz. Koranalı var herhalde.
<laughs>
<laughs> Değişik değişik sesler gelmiyor.
Eti bile rengi farklı oluyor. Buna biraz az kaldı.
He?
Buna biraz az kaldı ama daha varmış.
Yok yani az az. Ben çok olacak diye koydum. Buna biraz şey, sadece et parçaları.
Bence küçük daha güzel oldu.
Oğlum alacağın onu böyle yiyeceğim.
O yüzden ben küçülttüm. Abim biraz kızdı.
<laughs>
<laughs> Küçültmeyi abim istemiyordu be.
Tavuk sırtı değil oğlum bu. <laughs> Fırında tavuk.
O yüzden bunlar biraz küçük. <laughs> Büyükler abimin, <laughs> küçükler.
Yasin çok yedim sanacağım. Küçük yedim.
<laughs> Kendimi kandıracağım.
<laughs> Öyle dedi. Çok yedim. Böyle çok yedikçe domateslerini kesmemiz lazım. Şöyle yemek şey.
Şu domatesleri bir çek.
Domateslerimizi bir beklemeye alalım. Bu da son tavuğumuz.
Kızım bakma buraya.
Son tavuğumuz.
<laughs> Buraya bakma, burada kötü. Benim için kötü bir manzara var orada.
Güvercinimiz. Bunu da arkadaşlar önceki videomuzda demiştik. Arkadaşı ölmüştü. Bu kızcağızımız da tek başına kaldı.
Arkadaş.
Bütün arkadaşları gitti teker teker.
Bizim evde tavukların hiç şansı yok. Tavuk bakımından.
Biz arkadaşlar ben hiç hatırlamıyorum tavuğumuzun olduğunu. Geçen sene almıştık böyle, babam almıştı, tekrar bir deneyelim şansımızı diye. Maalesef yine hepsi gitti. Sadece ak kızımız kaldı, gerisi vefat etti. Demek ki yine olmuyormuş. <laughs>
Yağlardan da koyalım buradan. Yağları yürüyün.
Her şey organik.
Güzel.
<laughs> Hepsi organik.
Şimdi domates.
Bunlar da dağdaki bahçemizin domatesleri.
Şurasını çekelim. Tahtam yok ya. Kendimi tahtasız, tahta çok yağlandı diye eve koydum.
Tahtayı ne yaptınız?
Tahta olmayınca
Abim bu işlerde ustalaşacak ya. <laughs>
yeter mi bu? Sence?
Az gibi bence.
Ben böyle şeylerde pek domates momates sevmem. Sadece et olsun. <laughs>
Ben severim. Bence çok güzel. Domates, soğan, biber onlar işte daha başka oluyor sanki.
Ya
Ha, ne der bu çocuklar? <laughs> Benim öyle.
sulamadan geldik onları. Babama devrettik o işi.
Biz akşama babam aç kalmasın diye koştuk geldik. <laughs>
Domates biraz ezilmiş. İşte al işte zor oldu.
Yumuşamış biraz fazla. Sert olsaydı.
Neyse yeter, tamam bu. Tamam bu böyle. Birinci tepsimiz.
Hazırlandı. Sırada ikinci ana tepsi bu. <laughs> Şuna bütün gibi abi yarısı o tarafa dönmüş. Ortadaki biber.
Anam. Etin suyu yarama geldi vallahi. Aman domatesin suyu ne biçim yakıyor.
Domatesin suyu da fena yakıyor arkadaşlar. Yazın salça yaparken ben de kıymaya yardım etmiştim halama. Elimizde küçücük bir yara oldu mu hemen acıtıyor, fena yakıyor.
Bıçak beni öldürecek bıçaklar.
Bıçağımız da. Bizim burada arkadaşlar böyle kesmedim oruç mu tutuyor <laughs> demedi hep. <laughs> Bizim bıçak da oruç tutuyor.
Bizim bıçak bölüm orucuna yapmış.
<laughs>
<laughs> Maşallah. Şunu biraz inceltelim ya. Kalın oldu sanki. Bir de ortaya koyalım mı?
Koyalım.
Şöyle koyalım. Sanki çok küçük oldu. Tamam mı? Tamam mıdır? Şunu da ikisini paylaştıralım.
Aslında hepsini kıyalım. <laughs>
Ya yok, yeter, zor oluyor. Ben tahtasız yapamıyorum bu işleri. Peki. <laughs> Tamam işte. Güzel.
Züve de az olmaz. <laughs>
Yok. Yeter, güzel.
Evet, tabak tepsilerimiz hazırlanmış oldu.
Evet.
Ve artık sobamız yandıktan sonra fırınımıza vereceğiz.
Sobayı yakalım. İçine koyacağız.
Fırınımız, yani sobamızın fırınına.
Evet, sobamızı yaktık. Tepsilerimiz de hazır. Baharatlarını da attık. Yasin koy var mı, tepsiler geldi.
Siftah bu.
Evet. İlk yemek siftahımız. Oo, vallahi çok güzel duruyor.
Çok güzel yakıştı kanka.
<laughs> Hadi kapat. Tamam. Artık bunları sobanın gürleşip pişmesine bırakacağız. Evet, sobamız gürleşti. Bayağı da sıcak oldu orası. Görüyorsunuz, şeylerimiz de pişmeye başladı. Sesini duyuyorsunuzdur. Şimdi bu çevireceğim. Her tarafı eşit pişsin diye. Alttakini de çevirelim. Bakın yağlar eriyor da. Çaydanlıklarımızı da doldurduk. İnşallah soba geçmeden pişer. Evet, sobamız gürleşti. Bayağı da sıcak oldu orası. Görüyorsunuz, şeylerimiz de pişmeye başladı. Sesini duyuyorsunuzdur. Şimdi bu çevireceğim. Her tarafı eşit pişsin diye.
Alttakini de çevirelim. Bakın yağlar eriyor da. Çaydanlıklarımızı da doldurduk. İnşallah soba geçmeden pişer.
Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişmiş.
Bakalım nasıl.
İndiriyoruz.
Domates aman patatesten tavuk da pek <laughs> gözükmüyor ama.
<laughs> Bakalım bulabileceği altlara gitmişler.
Diğer tarafı. Soba sıcak sıcak.
Sıcak sıcak çıktı şimdi. Afiyetle Allah <laughs> izin verirse yiyecek.
Evet.
Konsantrasyon.
Evet, yemeğimiz hazır.
Orası niye? Otur bakayım.
Çok da güzel gözüküyor vallahi da.
Biz de bu güzel acıktık.
Aynen, acıktık.
Ana o gene kaynayacak.
Sabahtan beri çalışıyor.
Hemen kaynar ya. Allah Allah. Durmuyor bu.
Çaydanlık şaşırttı.
<laughs> Çaydanlık hala kaynamaya devam ediyor.
Tavuğun biri tutmadı ya.
Bir dakika.
Horoz et onu basar. Horoz ne içsin?
Evet, tavuğa ne oldu?
Götürdük mü?
<laughs>
Haydi Mustafa.
Anneciğim sen de yiyecek misin yeşillik?
Götürün var mı getir.
Yeşillik ye. Silahını da yedim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş.
Betül bir bak bakayım tadına. İyi olmuş mu?
Doğru dursan iyi.
Bekir'in bakarsın.
Ama tutu yok.
<laughs>
Yaşlılar tuz yer mi? He?
Tuzu var.
Yaşlılara tuz zarar. Tuz var belki karıştırmadıydık fazla.
Karıştırdın mı?
Ben tuzsuz yedim.
Kolesterolün çıkacak, şeyin çıkacak sonra bak.
Bizim deli de tuzlu ye.
Güzel, beğendiniz.
Ben çok güzel beğendim. Bizim tabii ki de yerli tavuk ya. O komple ayrı bir tat verir.
Tabii bir de yapanlar var bu işin içinde. Tek tavukla olmuyor bu iş. <laughs>
Yapanlar ayrı her zaman.
Bu arada arkadaşlar yine sormuşsunuz. Betül bizim kuzenimiz.
Hadi be ekmeğini ye böyle.
Bu annemiz, halamız.
Babamız.
<laughs> Aynen babam, bu da babaannem, ebemiz.
Ebemiz.
Halamın kızı Betül. Kardeşimiz değil.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
Gidiverdim kardeşime, hava orada yatır.
Sofrayı topladık.
Taşını çekivermişler tabelalarına değil.
Herkes istirahata çekildi.
Ondan sonra havanın kadını bilemez.
<laughs> Yasin de oyun oynar.
Biz de oynar.
Kaldırıverdi adam iki taşı da dikini.
Niye oynar?
Herkes koku koku kokurlar, benim kardeşim.
Top. Top vuruyoruz.
O köyü derdi de Müslümanlığa köpek kışkırılırmış.
Ebemi dinliyor.
Şekeri çay kaynadı da içi içi kalkamam.
Ebem ne anlatır diyor, ona bakıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Şurada şey.